Geçen hafta açıklanan Amerika istihdam raporu, Fed'in Eylül toplantısında tapering duyurusuna hazırlandıktan sonra yatırımcıların hesaplamalarını alt üst etti. Dünyanın en büyük ekonomisi Ağustos ayında yalnızca iki yüz otuz beş bin yeni iş ekledi ve bu rakam son yedi ayın en düşük artışı oldu. Ekonomideki toparlanmaya ilişkin görüşleri sarsan veri, tapering duyurusunda gecikme olasılığını artırdı. Amerika ve Kanada piyasalarının Labor Day sebebiyle kapalı olduğu haftanın ilk iş gününde Amerika hisse senedi endeksi vadeli işlemleri yükseldi. Dow Jones ve S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yirmi iki civarı primlenirken Nasdaq yüz yüzde sıfır nokta otuz bir oranında değerlendi. Avrupa endeksleri ise haftaya pozitif başlangıç yaptı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde bir nokta sıfır beş, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta altmış sekiz ve DAX endeksi yüzde sıfır nokta doksan altı oranında değerlenerek günü sonlandırdılar. F T S E yüz endeksinde on üç sektörden yalnızca gayrimenkul ve altyapı sırasıyla yüzde sıfır nokta yedi ve yüzde sıfır nokta otuz yedi oranında düşüş yaşayarak negatif tarafta yer alırken, sağlık yüzde bir nokta on yedi, sanayi yüzde bir nokta bir ve iletişim servisleri yüzde bir nokta sıfır altı oranında değerlenerek en iyi performans sergileyen sektörler oldular. DAX endeksinde ise yüzde bir nokta seksen beş oranında yükselen sanayi, yatırımcılara en çok kazandıran sektör olurken, ham madde yüzde bir nokta altmış yedi ve I T yüzde bir nokta dört oranında değerlendi. Gayrimenkul ve temel tüketim ürünleri ise yüzde sıfır nokta kırk beş civarı kayıplarıyla en kötü performansı sergileyen sektörler oldular. Ekonomik veri takviminin oldukça sessiz olduğu günde Almanya Temmuz ayı fabrika siparişleri beklenti olan yüzde sıfır nokta yedi düşüşün aksine yüzde üç nokta dört yükseliş yaşadı. Bugünse yatırımcılar Almanya Temmuz ayı sanayi üretimi, güven endeksi beklenti anketlerini ve Avrupa bölgesi ikinci çeyrek son revize gayri safi yurt içi hasıla verisini takip edecek. Beklentilerin oldukça altında kalan tarım dışı istihdam verisinden sonra doksan iki seviyesine kadar geri çekilen dolar endeksi dün toparlanma çabası içerisinde doksan iki yirmi desteğinin yukarısında işlem gördü. Gün içerisinde en yüksek doksan iki üç yüz on bir seviyesini test eden endeks yüzde sıfır nokta iki değerli şekilde doksan iki iki yüz yirmi beş seviyesinden fiyatlandı. Teknik olarak doksan iki altmış ilk önemli direnç noktası olarak öne çıkıyor. Gelişmiş ülke para birimlerinden Norveç kronu hariç tamamı karşısında değerlenen dolar yüzde sıfır nokta otuz dört ile en çok Yeni Zelanda doları karşısında değerlendi. Gün içerisinde karışık seyreden euro dolar paritesi en yüksek bir on sekiz seksen altı seviyesini test ettiği günü yüzde sıfır nokta sıfır sekiz kayıpla bir on sekiz yetmiş seviyelerinden işlem görerek geçirirken bir on sekiz kırk ve bir on sekiz sıfır beş seviyesinde bulunan elli günlük hareketli ortalamaları destek seviyeleri olarak takip edilecek. Sterlin dolar paritesi ise kritik iki yüz günlük hareketli ortalaması olan bir otuz sekiz on sekiz seviyesinin hemen üzerinde bir otuz sekiz otuz beş civarında fiyatlanıyor. Cuma günü açıklanan ekonomik veriyle spot altın yaşadığı sert yükseliş sonrasında bin sekiz yüz yirmi dolar desteğinin üzerinde kalmaya devam etti. Gün içerisinde düşük hacim sebebiyle yaşanılan sert yükselişlerle en yüksek bin sekiz yüz altmış iki dolar seviyesinden alıcı bulmayı başaran altın yüzde sıfır nokta iki kayıpla bin sekiz yüz yirmi üç dolar seviyelerinde işlem gördü.
Olası bir geri çekilmede bin sekiz yüz yirmi dolar ve bin sekiz yüz on beş dolar seviyesinde bulunan yüz günlük hareketli ortalama takip edilecek destek noktaları olacaktır. yüz günlük ortalamanın kırılması durumunda ise bin sekiz yüz on dolar seviyesinin hemen altındaki iki yüz günlük ortalama gündeme gelecektir. Labor Day sebebiyle kapalı olan piyasalara karşın Avrupa tarafında düşük likidite ile birlikte hafif alıcılı seyir hakimdi. İngiltere on yıllık tahvil getirileri iki nokta iki puan gerileyerek yüzde sıfır nokta altı yüz doksan iki seviyesinden işlem görürken, Fransa ve Almanya on yıllık tahvil getirilerinde düşüş sıfır nokta dokuz ve sıfır nokta beş baz puan olurken, getiriler sırasıyla eksi yüzde sıfır nokta sıfır yirmi dokuz ve eksi yüzde sıfır nokta üç yüz altmış dokuz seviyelerinden işlem gördüler. Türkiye beş yıllık C D S primi ise üç yüz altmış beş nokta doksan bir seviyelerinden fiyatlandı. Amerika piyasalarının kapalı olması sebebiyle Türk Euro tahvillerinde likidite oldukça düşük olmakla beraber yatay seyir hakimdi. Şirket ve banka kıymetlerinde de işlem hacimleri düşük likidite sebebiyle oldukça zayıf kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.